İzlemeyi unutmayın, çok eğlenceli.
Sizlerle beraber, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gelin kaynana çekiyoruz. O zaman videomuz başlasın. Gelin var ya, kaynana da iş yapacağını uyur musun? Kaynanana git de birazcık iş gör, iş iş. Ay bu da yok zıbarıp yatıyor. Vallahi seni var ya kocana söyleyeceğim. Benim yumurta oğlum bana olsaydı bana yardım ederdi. Ah, neyse. Gel oğlum kalk da bana bir kahve yap getir yoru. Uf, kayniş tamam getiriyorum. Hep de gelinine emir ver zaten sen. Başka bir şey bilmezsin. Gidip de kahve getir. Al kaynanacığım getirdim al al. Kaynanam nereye gitti? Tuvalete geldiydi neyse. Şuraya koyayım da kahvesini içsin bari. Ah, ah güzel yapmışsın kahveyi de. Kız gelin gelin. Ay bu geline bir tane ne versem ben? Ne versem ki acaba? Of şu kahvemi bir içeyim. Ay ben birisini aramam gerekiyor. Ay bugün de kız, e, misafirler gelecekti. E, geline söyleyeyim de birazcık geline misafirlere yemek hazırlasın. Ay benim canım oğlum da hiç de gelmiyor. Bari gelse de bugün onunla bir sarılsak da oğlumu özledim. Oğlum İstanbul'da. Ay gelin de ben kaldım sadece. Ay bu gelin de hiç dediğini yapıyor, bir iyi gelinmiş ha. Ah kahve de bitti. Geline söyleyin de şunu alsın. Gelin nereye gittin? Gelin gitti. Gelin, gelin, ah gelin ah. Bana çektirdikleri acı kalmadı, acı. Gelin. Gel şu biz şeyleri götür, kahvemi içtim ben, gel gelin. Geldim anacığım, geldim. Gitmiş kahve gitmiş. Bu kadın ne zaman akıllı olacak bilmiyorum. Neyse şu kahveyi de şuraya koyayım da. Şimdi bana kızar o. Mutfağa götürmeyeceğim. Karnını gelince götürür. Ay dur kaynışte gitti mi? Şurada birazcık oynayayım. Eğlenin kızlar, eğlenin. Ah, ah, ah. Gelin olmak çok güzelmiş. Ay şu kocama söylesem de bana bugün mis gibi bunu lokantaya götürse. Hmm, annemin de hiç çenesi durmuyor. Buldum. Anneme bugün oğlu baksın. Sonuçta oğlu o da yani. O zaman gideyim. Kocama bir güzelce kahve hazırlayayım. Anacığıma yaptığım gibi. Hah, kaynana. Anneciğim gel aldım gel buraya. Anne nereye gittin anne? Daha gelmedi bu ya. Uf, ben de kendime kahve yapmıştım onu alayım. Kaymış gitti.
Kaynanam da gitti. O. Oh nasıl iyiyim ya. Ah, kahvem de çok güzel olmuş. Kaynanam da buraya bırak gidiyor yani. Bu nasıl kaynana böyle? Oh. Fincanım da. Hmm. Şimdi gideyim. Bu hala gelmedi ya, bu nereye gitti? Kayniş diye boşuna demiyorum ben herhalde. Ay benim telefonum çalıyor. Gideyim de bari telefonumu alayım ben. Bu gelin nereye gitti yine? <clears throat> Ay. Ay bu gelini bulmazsam ben bugün de ne yapacağım? O gelinin de çiçekleri güzelmiş. Gideyim de bir tane söyleyeyim de bana çiçek versin. Ay kalkamıyorum da. Ay. Gideyim de. Aa, fincanı da kaldırmamış o gelini var ya, döveceğim ben. Ay. Şuraya gideyim de birazcık çiçeklerine bakayım. Ay çok güzelmiş ya çiçekleri. Baktım da hepsi sizin adınız ne acaba? Gel oğlum, gel buraya. Nereye gitti bu? Bu oğlumdan seni boşamazsam var ya seni, gel oğlum. Aman ben birazcık şuraya uzanayım, gelin gelmez. Gelin nereye gittin eşek gelin. Vay seni var ya, gelince gelin bastonumla döveceğim. Anam dertli başım. Ay ay. Ben bu dünyaya mı zalimdim be? Gelin gel buraya çabuk. Bunun sesi de duymuyor, kulağı da tıkalı. Ay bunlar şimdi kocasıyla beraber uçmuştur Antalya'ya. Heh, gelmiyor mu ki gelin? Nerede bu gelin ya? Oh kaynışta yatağına yatmış uyuyor. <laughs> Onun koltuğuna oturdum. Ah, o hep bir keyfini çıkaracak canım. Ben de birazcık gelin olarak birazcık keyfimi çıkartayım. <laughs> Kaynanam gelince buraya bayılacak. Oy. Boşuna ben ona kayınkiş demiyorum sonuçta. Değil mi? Ay arkadaşım da mesaj atmış. Bari ona gelemeyeceğim yazayım. Kaynışla uğraşıyorum, gelemeyeceğim. Üf, bu kardeşle sürekli uğraşıyorum ya. Ne yapacağım ben bu kaynışla? Başımın etini yiyor ona var ya. Gelince böyle bır bır bır. Üf, bu kardeş çok sıkıcı ya. Ben bu kardeşten sıkıldım. Vallahi şu oğlum da boşayıp evden kaçmak istiyorum ya. Uf, yahu. Neyse şimdi o gelir. Azıcık kestireyim bari de sonra uyanırım ben. <laughs> O yanan gelini ah. Ama gördü onu işe gönderdim. Haydi fazla çen çen etme, git buradan. Kız. Ay bayağı da güzel. Ben yine bu yarışı kazanan ben oldum. <laughs> Bu arada çocuklar, siz de hala kanala abone değilseniz abone olun ve like atın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.